Yani
O, o zaman böyle konuşmaman, konuşmanız gerekmezdi. Eğer siz barış taraftarıysa ve bir, bir
Ben barıştan
öyle bağlayalım.
insanı
Ha
ben
kusura, kusura,
tamam.
barıştan yanayım, evet.
kusura bakmayın. İsa İncil'de size öldürün öğretmedi değil mi?
Evet. Evet.
Öldürün demedi. Ama sen siz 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 öldürün mü öğretti?
Bize dedi ki bir yanağına vurduğunuz zaman diğerini yok, yok.
Ben, ben benim bildiğim kadar İncil size öldürün öğretmedi.
Öl, öldür, öldür günahtır.
Çocukları, yaşlı insanları, kadınları ama siz onu yapanların hepsine burada hak kazandırdınız.
Aziz
İyi oldu, kanla bunu yaptık falan diye.
sizleri öğrendiler mi öyle öldürün diye öğren?
Bizim dinimiz ne dediğini siz bizden iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bizim dinimiz öldürün deseydi zaten sizi çoktan bitirmiştik bu coğrafyada.
Şöyle şöyle söyleyelim.
Kalmazdınız. Bütün Kafkasya'da yegane devlet Ermenistan'daki monoetnik devlet kurdu. Yani herkesi çıkardı o devletten. Bugünler birkaç Yezidi Kürtler kalmış. Onların da problemleri bitmiyor orada. Çok az sayıda. Yani sizin başkaları yok, izin vermiyorlar.
Başka etnik grupların yaşamasına izin vermiyorlar.
Yani başkalarına düşmanlık üzerinde kimlik kurmak milli kimlik.
Böyle midir?
Kusura bakmayın, bu artık psikolojik bir hastalık.
Şimdi Ali Bey,
Yani siz kendi kimliğinizi Türk düşmanlığı üzerinde hep kuracaksınızsa, yani kimliğinizi öyle yaşatmak isteyeceksinizse ki biz iyi Ermeni o zaman oluruz ki iyi Ermeni olmamız için mutlaka Türk düşmanı olmamız lazım.
Ermenistan
Düşman bizi daha möhkem saklar. Kusura bakmayın. Bunun tıbda ismi psikolojik hastalık.
şimdi Ermenistan'ın nüfusu üç buçuk milyon veya bunun biraz üstü veya e, daha aşağı. E, demek ki Ermenistan çok güçlü bir devlet değil. Eğer güçlü değilse nasıl e, bunu yapabilir? Etnik gruplara hep hepsine, yani Azerilere, Gürcülere nasıl?
Bilmiyor musunuz nasıl yaranır?
Nasıl?
İçerinizdeki askeri üs kimin üssü? Hocalı'da soykırımı hangi askeri üssün desteğiyle yaptınız? üç yüz altmış altıncı alay, mot atıcı alay kimin askeri üssüydü? Bugün Ermenistan'ın içerisi kimin dolu asker üssü?
Kimin askeri üssüydü?
Rusya'nın. Sovyet'in vardı, sonra da Rusya'nın.
Doğru mudur?
Bugünler kardeşim bunu kitap okuyun lütfen, internet okuyun.
Bilmiyorum ben. Ben bilmiyorum.
Gürcistan'dan çıkardığı Rusya askeri üssünü de getirdi Ermenistan'a yığdı. Gürcistan çıkarın deyince onları da yığdı.
Ya Sayın Arutun Fidan, siz gerçekten e, bu program içerisinde birçok konuda bilmiyorum, bir gerçekten bilmiyor musunuz?
Gerçekten. Gerçekten bilmiyorum. Eğer
Bilmiyorum.
Sayın Tuğçe, bin dokuz yüz doksan beşte Rusya parlamentosunda bir kalmagal var.
bilseydim yani
Skandal çok büyük. bir milyar dolarlık silahı Rusya karşılıksız verdi Ermenistan'a.
bir milyar dolar, yani doksan beşte üstü açıldı. Ondan önce sadece o silah bir ne verdi Azerbaycan asker üstünü zaten çıkardı size destek ettiği için.
Azerbaycan'a hiçbir şey vermedi. Vermedi. Azerbaycan'a kim verdi?
Kim verdi?
Azerbaycan'a kim destek veriyor?
Kim verdi? Bir Türkiye'den başka kim Azerbaycan'a destek verdi ki? Türkiye'de o zaman destek verdi ki bizi katledirdiniz.
Kim destek verdi bir saniye?
Bilmiyorum, ben soruyorum.
Katledirdiniz. Gelip destek
Ha, onu da bilmiyorum.
Sor.
verecekti kardeşimizdi. Öldürün bitirin mi diyecekti silahlarını.
Biliyorsunuz da söylemiyorsunuz. Ya. Cevabını Sayın
Yani
Ermeni
Paşayeva'dan bekliyorsunuz.
yani yani bildiğime göre
Fransa'daki Ermeni diasporanın paraları, Amerika'daki, ben size göstereyim bunu kim elədi, nasıl elədi diyorsunuz. Kardeşim terör bizim kültürümüzde yok ama siz de bakın. Bunu hangi, bunları da biz fotolarını şey yaptırmadık ki. Bakın, sayın, lütfen bunların hepsinin fotosunu gösterin. Böyle yapırsınız insanlar. Bakın metro, metronu patlatmışlar. Bütün şekillerine lütfen. Bakın, otobüslere bakın. Bu şey otobüsü, Tiflis-Bakü otobüsüne bakın. Asala terör. Bu Krasnovodsk Baku, Rusya ile giden, çocuklar içerisinde katledilen. Bakın görün ne kadar terör. doksanda Tiflis-Ağdam otobüs. Bakın bin dokuz yüz doksan Tiflis, Tiflis-Ağdam ikisi de o yıllarda. Sonra Moskova, Bakü. Tren bakın.
Peki bunları da mı bilmiyorsunuz?
Ha? Ya bu.
yok, ilk ilk görüyorum.
Şeker Asala Daşna, Asala'nı da duymadınız mı?
İlk defa görüyorum.
Hıncak Daşnak Sütün Asala, onu kim kurdu?
Onlar, onları duydum, evet. Onlar onları duydum.
Terör örgütü değil mi? Dünya terör örgütü kimi tanıdı, onu da duymadınız mı?
Onları duydum, evet.
Böyle yaptınız.
Onları duydum, evet.
Dışarıdan paralar toplayarak getirip insanları katletme için yaptınız bunları. Nasıl yaptığınızı iyi bilirsiniz. Bence kilisede daha iyi bilirler onu. Çünkü paraların birçokunu zaten kilisede yığardılar. Azerbaycan içerisinden de paraları toparlardılar. En zoru belgeler açıldı Sayın Kırca Sovyet dağlarında. Azerbaycan içinde yaşıyorlar. Her şeyleri gayet iyi falan. Azerbaycan içerisinde Ermeni terör örgütlerine para göndermişler. Bunların belgeleri çıktı ya. Bunları da mı bilmiyorsunuz? O paranı nereden aldılar?
Bunların belgeleri bunların belgeleri hep kamuoyuna açıklaması gerekiyor.
Kamuoyuna gidin açıkla, kendiniz okuyor.
Açık, açıklaması gerekiyor.
İstiyorsunuz ben burada da aparın bütün yaptıklarınız şeylerle.
Evet. Öyle otobüs göstererek, otobüs göstererek terörü sen burada kanıtlayamazsın.
Yani bunu benim yazdığım değil. Bunun bütün arşivlerde şeyleri var.
Arşivleri açmak açmak gerekiyor.
Bulun.
Evet.
Açak. Ve biz açıyoruz.
Açak, açmak gerekiyor.
Siz açmaya gelmiyorsunuz arşivlerinizi. Zamanı gelir diyorsunuz.
Diyorum, diyor, diyorum siyasetçi devlet açacak, devlet açacak.
Zaman ne zaman gelecek onu?
Ben
Hayır, daha çok demin
Ya kardeşim,
ben buradan ben ben evet demek e, şimdiden e, buradan söylüyorum ki
dediniz ki zamanı gelmedi daha.
onlar da sizin kardeşiniz değil mi?
devletler devletler açsınlar. Evet, açsınlar. Ben istiyorum ki açsınlar. Kendileri açacaklar. Ben açmayacağım.
Sizce niye açmıyorlar?
Açsınlar. Buradan ben e, diyorum ki herkes e, o dokümanları, belgeleri açsın.
Siz lütfen, siz lütfen kırk dört Türk diplomatının öldürülmesini de mi
Kimin haklı, kimin haksız olduğunu
Şimdi kimse
bilmiyorsunuz?
kırk dört Türk diplomatı bin dokuz yüz yetmiş üçte bunu harda yaparlar? Türkiye'den gitmiş Sayın Kılca. Ermeni tüccar, Türkiye'den gitmiş Ermeni tüccar bin dokuz yüz
Evet, bazı öyle olaylar duydum ben. Duydum.
Bunları biliyorsunuz.
yetmiş üçüncü yılda
Evet, evet,
Peki.
Los Angeles'ta
onları biliyorum.
Şimdi
konak çağırıp konak çağırdığı başkonsolosla yardımcısını vurur ya. Bunu da mı bilmiyorsunuz?
tarihte
Buradan geçmiş.
Evet, Fransa'da olmuş e, havaalanında.
tarihte bir şey vardır. E, temel kural vardır. Zaman önemli değildir. Bazıları da işte elli sene geçme açılmaz falan. Zaman önemli değildir. yüz sene de geçebilir. Ama o olayla ilgili belgeler o olay canlılığını yaşıyor, yaşatıyorsa ve o belgeler açıldığı zaman yeniden kan dökülecekse bu belgeleri devletler açıklamazlar. Yani İngiliz arşivine de gitseniz açılmış dosyanın üzerinde şunu görürsünüz. Bu belgeler İngiliz resmi tarihçileri tarafından incelendikten sonra açılmıştır. Fransa'da da aynı şey vardır. E, dolayısıyla e, belgelerin zamanı geldi mi e, bizim açımızdan geldi. Bizim bir endişemiz yok. Ama anlaşılıyor ki <laughs> Ermenistan açısından daha hala <laughs> gelmemiş.
Daha zamanı gelmedi.
E, hatırlarsınız Fransa sözde Ermeni soykırımını kabul etmek için parlamentosuna konuyu getirdiği zaman Türkiye dedi ki bu tarihçilerin meselesidir. Parlamentonun meselesi değildir dedi. Bu siyasete bunu bulaştırmayın dedi. Ama Fransa bizi dinlemedi ve bu kararı aldı. Fransa e, Cumhurbaşkanı Sarkozy'den evvel, Sarkozy o zaman İçişleri Bakanı'ydı. Cezayir Fransa'ya dedi ki Cezayir'de yapmış olduğunuz katliam için özür dileyin dedi. Ve bunun üzerine Fransız Dışişleri Bakanı dedi ki bu dedi tarihçilerin meselesidir. Tarihe bırakalım dedi. Sarkozy İçişleri Bakanı olarak Cezayir'e gitti. Ve Cezayir aynı şeyi tekrarladı. Sarkozy dedi ki babalarımızın günahını dedi tartışmayalım dedi. Şimdi benim hükümetten beklerdim ki bir nota versin. Bana benim sana tarihçiler konusunda verdiğim şeye reddediyorsun. Ama aynı şeyi Cezayir'de diyorsun ki bu işi tarihçilere bırakalım diyorsun. Şimdi bu çifte standart sürecek.
Evet.
Maalesef sürecek.
Peki. E, bitiriyoruz. E, bitirirken tekrar ben e, sizin e, Fidan, Sayın Fidan yaklaşımınıza gelmek istiyorum. Genel olarak bilmiyorum dediniz ama belki de en can alıcı noktada e, çok net bir tavır koydunuz. Karabağ'ı terk etmeyiz. Karabağ'dan çekilmeyiz. Hatta kan dökeriz dediniz.
Ben kan dökeriz demedim.
Çekilmeyiz dedi.
Çekilmeyiz dedi. Yani kanla alındı, e, çekilmeyiz dedi.
E çekilmeyiz demenin faturası tabii gelen, gelen olursa kan dökeriz demektir.
Yani Karabağlı, ben, ben Karabağ'da değilim. Karabağlı oradan çekilmez. Karabağlı oradan çekilmez. Ben onu demek istiyorum.
Onu biliyorsunuz ama çekilmeyecek.
Evet, onu biliyorum.
<laughs> Onu biliyorsunuz. Peki.
Çekilmez, çektiririz.
Peki Karabağlı
Çekiliriz.
Biz hala düşünün.
çekilmesin. Peki böyle şöyle bir şey düşünülebilir mi?
Artık
Yani Karabağlı çekilmesin anladım ama barış yaşayacaksak göç etmiş olan Ermeniler geri şey e, Azeriler geri dönsün. Onu kabul etmezler mi?
Ben ben kabul ediyorum. Yani ben dostluktan yanayım. Eğer döner, dönerlerse dönsünler.
çok yanasınız.
Dön.
Sizin dostluk mesajınızı gördük. Çekilmeriz falan. Çok iyi dostluk
Yani mümkün
Ben
mesajı.
görmüyor.
ben Karabağ
Biraz da Türkçesinin eksikliği nedeniyle.
Evet, kişisel e, tavır olarak söylemiyor da böyle bir şey mümkün görmüyorum diyor.
Olamaz.
Öyle mi?
Ama ben de size bir şey söylüyorum. Bunu Ermenistan'da
Ha ben kişisel düşüncenizi ver. Çekili, siz çekilmesini ister misiniz?
Yani herkes e,
<laughs> tabii isterim.
Ha istersiniz.
Harutyun Bey gibi olsa zaten
yani
Ha tamam.
Ermenistan'da
siz
Yani Kara, Karabağ, Karabağ kendi evinden çekilmiş, çekilsin mi?
şeyler de kayarlar. <laughs> Keşke öyle olsa.
Öyle istiyor musun?
yani işgal ettiğiniz topraklardan çekilmesini Ermenistan'ın istiyor musunuz bir Ermeni kimi?
Aha.
Net soru.
Net soru, net cevap yok.
Niye?
E adamcağız Ermenistan'a dönecek yani, düşünün ben.
<laughs> Peki
<laughs>
Ama ama
tamam.
Yok.
Yani milli politikalar,
Anlaşıldı. Tamam.
ama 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 sen de
kamuoyu baskıları var.
Biz burada rahat rahat konuşuyoruz.
ama sen de buradan Azerbaycan Türklerinin mesajını şey e, kiliseye gidirsin, zaten sizinkiler kilisede toplaşarlar.
Yani e, a, bir Azeri'nin Türkiye'de konuşması daha kolay.
Bunu gidip verersiniz. Artık ne Sovyet var size yardım edecek, bizi baskıda saklayacak ne falan. Bitti o dönem. Zaten Sovyet bittikten sonra geri gidiyor Ermenistan. Azerbaycan bütün yaralarına rağmen kalkıyor. Çıkmazsınız, çok az kaldı. Sizi çıkarırız.
Ne kadar kaldı?
Eyvah.
Öyle, öyle çıkarırız ki, öyle
Bari programı öyle savaş.
Ne kadar kaldı?
çıkarırız ki bakarsınız çok az kaldı, onu da görürsünüz.
Ona, ona göre. Ben Ermenistan'a döneyim mi, dönmeyeyim mi?
Onu da dönün. Ee, belki orada yardımınız dokundu. Zaten çok indi o işgallarda yardımınız olmuş olur.
Yok, ben ben silah, silah, elime silah almam.
Siz ona katılmadınız.
Tamam. Yani
O, o zaman böyle konuşmaman, konuşmanız gerekmezdi. Eğer siz barış taraftarıysa ve bir din
Ben barıştan,
öyle bağlayalım.
insanı
Ha
ben
kusura, kusura,
tamam.
barıştan yanayım, evet.
kusura bakmayın. İsa İncil'de size öldürün öğretmedi değil mi?
Evet. Evet.
Öldürün demedi. Ama sen siz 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 öldürün mü öğretti?
Bize dedi ki bir yanağına vurduğunuz zaman diğerini yok, yok.
Ben, ben benim bildiğim kadar İncil size öldürün öğretmedi.
Öl, öldür, öldür günahtır.
Çocukları, yaşlı insanları, kadınları ama siz onu yapanların hepsine burada hak kazandırdınız.
Aziz,
İyi oldu, kanla bunu yaptık falan diye.
sizleri öğrendiler mi öyle öldürün diye öğren?
Bizim dinimiz ne dediğini siz bizden iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bizim dinimiz öldürün deseydi zaten sizi çoktan bitirmiştik bu coğrafyada.
Şöyle şöyle söyleyelim.
Kalmazdınız.
Her ikiniz de e, dinlerinizin, inandığınız dinlerin e, öldürün demediğini insanlara söylüyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Bu güzel bir mesajla bitirmiş olalım.
Evet. Evet.
Yani e, barışla, barış.
Ben sonda bir şeyi bitireyim e, Sayın Kırca.
Buyurun.
Buradan bütün insan